Yatırımcılar merhabalar. Bugün yirmi Nisan iki bin on altı, ben Soner Kaya. Evet, dün e, sakin geçen bir piyasa vardı ve Amerika'dan gelen olumsuz veriler sonrasında bir hareket yaşanmıştı değerli yatırımcılar. Amerika Birleşik Devletleri'nde konuş, konut başlangıçları Mart'ta yüzde sekiz nokta sekiz düşüşle bir nokta sıfır dokuz milyon adet oldu. Ekim ayından beri görülen en düşük e, e, aslında sonuç bu ve en büyük düşüş diyebiliriz. E, ve bundan sonra dolar e, gerçekten değer kaybetti. Ekranda görüyorsunuz efendim, e, dolar endeksini doksan dörtlerde geziyor şu anda. E, ve Redbook'a göre Amerika Birleşik Devletleri'nde perakende satışlar Nisan ayının ilk haftasında bir önceki ayın aynı dönemine göre yüzde üç nokta bir azalmış oldu. Yurt içinde ise gözler Merkez Bankası'nın kararında hala Erdem Başçı'nın görevi bıraktıktan sonraki yeni başkan Murat Çetinkaya'nın e, yapacağı faiz indirimi bekleniyor. Piyasada çok e, fazlaca spekülasyon var. Buna yabancılar da tabii katkıda bulunuyor. Ekonomi Bakanı Elitaş'ın Merkez Bankası'nın artık iki bin bir sendromunun üzerinden atıp radikal faiz indirilmesi gerektiğini ifade etmesi sonrasında Çetinkaya'nın tavrı merak konusu. elli ile yetmiş beş baz puan indirimi piyasada normal olarak karşılanacaktır diye düşünülüyor. Ee, bazı raporlarda alt bantta yirmi beş baz puan indirimi bekleniyor. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz indirimi konusunda cömert davranırsa kurda yükseliş gelebilir. Endekste gün içerisinde yatay bir hareket vardı. seksen beş bin sekiz yüz seviyesine kadar gerileyen BIST yüzde seksen altı bin üzerinde kalma çabası sürmekte. Faizlerdeki düşüş ile birlikte endekste seksen sekiz bin seviyesine kadar yükseliş devam edebilir. Faiz kararı sonrası kurda yaşanacak ciddi bir yükselişin endeks üzerine negatif etki yaratabileceğini de şimdiden hatırlatalım. seksen beş bin ve seksen dört bin dört yüz desteklerin üzerinde yükseliş devam edecektir. Altında ise bunun altında seksen binlere geri dönüş olabilir. Kur tarafında ise iki seksen beşin hala altındayız. iki seksen üç yirmi desteği önemli. Altın, bunun altında kalıcılık sağlanırsa yeniden iki seksen iki ve iki seksen bir elli görülebilir değerli yatırımcılar. Evet, gözümüz Merkez Bankası faiz kararında olacak. Beklentinin üzerinde yapılacak faiz indirimi kurdaki yukarı yönlü baskıyı arttırabilir. Foreks severlere de önemli bir fırsat doğurabilir. Ee, ve bu konuda lütfen beklentinizi koruyun. Ona göre de işlemlerinizi açıp en azından e, biraz para yapabilirsiniz bu fırsat ile diyelim. Euro dolarda ise biliyorsunuz dün Avrupa'da Z E V ekonomik güven verileri açıklandı. Mart ayında faiz oranlarında indirimin yanı sıra parasal genişleme miktarını da arttıran Avrupa Merkez Bankası'nı son gelen enflasyon verileri umutlandırmıştı.
Z E V'de ekonomik güven endeksi e, sekiz nokta sekizden yirmi bir nokta beşe ciddi bir yükseliş yaptı. Alınan önlemlerin piyasaya olumlu yansıdığını şimdilik söylemek mümkün. Bu yaklaşık üç katı bir e, yükseliş değerli yatırımcılar. Bugün Almanya'da üretici fiyat endeksi açıklanacak. Aylık bazda yüzde sıfır nokta iki artış bekleniyor. Paritede iki on iki seksen üzerinde yükselişler devam etti ve iki on iki seksenin aşağı kırılmaması böylece e, Euro'yu sağlamlaştırdı diyebiliriz. Yukarıda bir on üç seksen ve bir on dört elli önemli dirençler değerli yatırımcılar. Bu e, dirençleri eğer kırabilirse bir on dört elli sırasıyla ve ardından bir on beş ve bir on beş elliyi görme ihtimali var. Gelecek bugünkü hem sonuçlara hem de konuşmalara göre Draghi'nin biliyorsunuz e, e, Perşembe günü faiz kararı ve basın toplantısı bunlar da etkili olacak değerli yatırımcılar o gün yarın. Altın için e, güzel bir gün vardı. Çin altının fiyatlanması üzerinde kontrolünü arttırmak için yuan cinsinden altın sabitlemesi başlattı. Yuan cinsinden sabitleme günde iki kez açıklanacak. Yılbaşından bu yana küresel ekonomilerdeki belirsizlik ve artan riskler ön plana çıkan altın, Fed'in faiz arttırımı beklentilerini düşürmesiyle bir e, iyi bir dönem geçirdi diyebiliriz. Negatif faiz politikasının yaygınlaşması da altına olan talebi artıran diğer önemli gelişme oldu. Yılbaşında parasal genişlemelerle birlikte artan e, hisse senedi piyasası yerine altına yöneldiğini görmüştük. Paranın e, ana görüntüde bin iki yüz seviyesinin üzerinde yükselişini devam edebileceğini söylemiştik ve bu konuda çalışan önemli bir altın lobisinin de faal olduğundan bahsetmiştik. Evet, onlar e, zaman zaman e, kendilerini unuttursa da hemen aktif hale geçebiliyorlar değerli yatırımcılar, iyi organize oluyorlar. Altında yükselişin devamı için bin iki yüz elli sekiz seviyesinin üzerinde kalıcılık görmemiz gerekiyor. Eğer bu yaşanırsa önce bin iki yüz altmış üç, ardından bin iki yüz yetmiş ve ardından bin iki yüz sekseni çok hızlı bir şekilde görebiliriz altında. Eğer geri çekilmeler yaşanırsa bin iki yüz kırk altı ve bin iki yüz otuz beş çok önemli destekler olacaktır. Ee, ama böyle bir e, ihtimal şu anda pek e, beklemiyorum. Sterlin'de ise alıcıların baskın olduğu bir gündü ve gün içerisinde Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen inşaat izinlerinin beklentileri karşılanmaması pariteye destek verdi. Yaşanan önemli gelişme ise İngiltere Merkez Bankası Başkanı Mark Carney'in yaptığı konuşmaydı. Konuşmasında beklendiği gibi Brexit endişelerine değinen Carney, referandum tarihi yaklaştıkça bunun varlık fiyatlarını ciddi şekilde etkileyebileceğini ve yurt içi finansal istikrar için en öne çıkan risk faktörü olduğuna vurgu yaptı. Gün boyu yükselişini e, sürdüren parite ile konuşmasıyla birlikte yönünü aşağı çevirmişti. Uzun zamandır düşüş trendi içinde olan parite bir miktar daha geri çekilmeler yaptı. E, bugün yine devam edebilir ama ben e, çok fazla geleceğini düşünmüyorum. Geri çekilmeler aslında e, bir sıçrayış e, işareti de olabilir. Bu arada Brexit e, sıkıntısının ne olduğunu yine hatırlatayım. Arada dinlememiş olanlar olabilir.
Biliyorsunuz e, İngiltere'nin iki kanadı var. E, bu kanatlardan bir tanesi Avrupa topluluğundan kopmayı, ayrılmayı istiyor. E, ve diğer kanat ise kesinlikle bunu düşünmüyor. E, ve bu e, ayrılmayı isteyenlerin çizgisine Brexit e, diyorlar ve burada e, sıkıntı büyük. Eğer ayrılırsa e, İngiltere e, gerçekten çok çok önemli iş yatırımları var. Birlikte organize olmuş. Bunlar da problem yaşayacak. Tabii bunun dışında bir de e, Scotland'da yani e, sıkıntısı var. Onlar da İngiltere'den e, tamamen ayrılmak istiyordu biliyorsunuz. Bir referandumda başaramadılar. Ama ikincisi, ikincisinde başarabilme ihtimalleri var. İngiltere'yi e, diyebiliriz ki çok karışık ve karanlık e, bir e, gelecek bekliyor. Eğer bu sorunları çözemez ise değerli yatırımcılar. Evet, e, neden e, bu kadar önemli Scotland, İskoçya? Çünkü e, Kuzey petrolleri, Kuzey Denizi petrolleri tamamen onların kontrolünde ve e, belirli ortaklıklar var. İngiltere'nin şu anki yürüyen ekonomisinin yüzde kırk ikisini oluşturuyor ve bu ekonomiden çekilecek bir para da diye düşünün değerli yatırımcılar. Birdenbire ekonominin yüzde kırkı ellisi gidebilir e, ve İngiltere'nin e, ne duruma düşeceğini de tahmin etmek pek zor değil. Brent petrolde ise pazar günkü Doha toplantısı sonrası petrol fiyatlarındaki yükseliş hareketi devam ediyor. Tabii ki bu toplantıyla alakalı <laughs> değildi o yükseliş. Kuveyt'teki grev kararıyla alakalıydı. Hatırlıyorsanız dün bunu size söylemiştim ve grev kararı bitti değerli yatırımcılar. Yani grev bitti daha doğrusu. Böylece e, yine eskisine döndü. Kuveyt'te bu işe ufak bir iki üç dolarlık katkı yapayım diye düşünmüş olmalı. E, bunu da başardı. E, bu önümüzdeki süreçte tekrardan anlaşma zemini oluşma beklentisi var ve piyasalar bunu da fiyatlamaya başladılar. Arz tarafında bakıldığında toplantı sonrası üretici ülkelerden üretim miktarını arttırma e, yönlü bir açıklama gelmedi. Kuveyt'te ise petrol işçilerin grevi e, devam ediyordu ve e, bu grevin e, büyük ölçüde bittiğini, anlaşma sağlandığını söyleyelim. E, bir grup işçi yeniden işbaşı yaptı. E, bazı gruplar da yapmıyor. Tabii bunların hepsi bana e, danışıklı dövüş gibi geliyor. Belki de çok fazla şüpheciyim ama e, eğer Doha toplantısının e, sonuçları düşünülürse ki e, çok büyük anlaşmazlıkla kapandı toplantı. Eğer Kuveyt'te bu grev olayı çıkmasaydı petrolü tekrar otuz altı hatta otuz beş dolarlarda görebilirdik. Kuveyt'teki bu grev kararıyla biz petrolü kırk iki üzerinde seyrettik. Dolayısıyla işe yaramış bir atak diye düşünüyoruz. Evet, grevdeki bir grup işçinin yeniden işbaşı yapması ve devreye sokulan taşeronların etkisiyle günlük üretim bir buçuk milyon varil seviyesine çıktı. Fakat grev öncesi üretim seviyesi olan iki nokta sekiz milyon varile halen ulaşılabilmiş değil.
Yani Kuveyt diyor ki biz anlaşmada e, üretimi e, dondurmasak ise dondurmadıysak da bir tür grev uydurarak biz bu işi zaten başarabiliriz. Bu e, mesajı aslında üretimi dondurmak isteyen ülkelere de el altından vermiş oluyor. E, tabii ya da biz öyle anlıyoruz. Anlamayan anlamıyor, bilemiyorum. E, bizim şüphelerimiz bunlar. E, benimle aynı fikirde olan bilen olur, olamayan olur. Ama e, gerçekten enteresan gelişmeler e, değerli yatırımcılar. Kuveyt'i bilen biliyor. Orada pek grev olabilecek bir ülke değil. E, hafta içerisinde üretici ülkelerden gelecek açıklamalar fiyatlar üzerinde yine etkili olacak. Teknik olarak ise yükselişine devam eden Brent petrolde kırk üç yetmiş direncinin e, geçilmesi yükselişin devamı açısından e, son derece önemli. Hareketin devamında kırk dört elli seviyesi gündeme gelecek. Olası bir satış baskısında kırk iki altmış desteği kırılırsa kırk iki seviyesine kadar geri çekilme devam edebilir değerli yatırımcılar. Evet, e, piyasalardan diyelim ki bu kadar olsun. Biraz da haberlere bakalım. Çok da fazla vaktinizi biliyorsunuz almayı sevmiyorum. E, Dolar Türk Lirası faiz kararı öncesi iki seksen üçlü rakamlarda seyrediyor. E, tabii ki bu normal. Bakalım faiz kararı ne gelecek? Piyasada dikkatler yirmi Nisan Çarşamba günü ilk kez Murat Çetinkaya liderliğinde gerçekleşecek olan Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Politikası Kurulu P P K toplantısına yöneldi. P P K toplantısından çıkacak faiz kararı dolar T L'nin seyrinde belirleyici olacak. Bloomberg H T araştırma bölümünün hazırladığı faiz kararına ilişkin anketin sonuçlarına göre yedi yabancı, on sekiz yerli toplam yirmi beş kurumdan üç ekonomist üst bantta değişiklik olmamasını beklerken on beş ekonomist elli baz puan ile üç ekonomist yetmiş beş baz puan, dört ekonomist ise yirmi beş baz puan indirim bekliyor. E, politika faizinde yirmi beş ekonomistin sadece birinin politika faizinde yirmi beş baz puan, e, indirim beklediği ankete göre üç ekonomist alt bantta yirmi beş baz puan ve bir ekonomist elli baz puan indirim beklerken yirmi bir ekonomist alt bandın sabit kalmasını bekliyor. <laughs> Yani arada inanın uçurumlar var yetmiş beş ile yirmi beş arasında ama, e, gördüğünüz gibi bu, e, şekilde, e, bir, e, beklenti oluşmuş. E, yerli ve yabancı beklentileri bir şekilde, e, görüyorsunuz. E, arasında çok çok büyük farklar var ve bu farklara rağmen, e, biz, e, hala neyin ne olacağıyla ilgili bir fikrimiz olmaması da Merkez Bankası'nın aslında başarısı değerli yatırımcılar hiçbir şekilde ser veriyor, sır vermiyor. E, bu da aslında bir çeşit olması gereken. Bakalım sonuç nasıl çıkacak? E, tabii ki bir indirim bekleniyor ama bu indirimin nerelerde olacağıyla ilgili, e, geniş bir yelpaze var. Bakalım, e, hangisi e, olacak? yirmi beş ile yetmiş beş arasındaki bu farklardan hangisi, e, faizde indirim olarak karşımıza çıkacak?
Evet, altınla ilgili de Bloomberg'in bir haberiyle kapatacağım değerli yatırımcılar. Altın zayıf dolar ile kazancını korudu haberi var yine Bloomberg'de. Altın fiyatları doların on ayın en düşük seviyesine inmesini, metale yönelik alternatif yatırım talebini güçlendirmesinin ardından yaklaşık iki haftanın en büyük kazancını korudu. Gümüş boğa piyasasına girmesinin ardından sakin seyretti. Spot altın salı günkü seviyesi olan ons başına bin iki yüz elli dolardan Singapur saatinde on dört nokta yirmide yani iki yirmi geçe bin iki yüz kırk sekiz nokta yirmi beş dolara geldi. Metal salı günü yüzde bir nokta dört ile yedi Nisan'dan bu yana en hızlı yükselişini gerçekleştirdi. Gümüş Aralık ayında gördüğü kapanış bazında dip seviyesinden yüzde yirminin üzerinde yükselerek boğa piyasası olarak tanımlanan duruma girmesinin ardından fazla değişmedi. Evet, e, haberlerden de bugünlük bu kadar. E, bugün ekonomik takvimde çok önemli gelişmeler var değerli yatırımcılar. Bunlardan yararlanarak işlemlerinizi daha olumlu yaparak para kazanabilirsiniz. Lütfen takipte kalın. Biliyorsunuz bilgi, e, bu işlerde para demektir. Bilgiyi lütfen edinmeye çalışın. Neredeyse orada bulmaya çalışın. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bol kazançlar diliyorum.